Saygıdeğer misafirler, sevgili Cideliler, açılış programımıza hoş geldiniz. Cide ile Rıfat Ilgaz'ı bütünleştiren bu kompozisyonun yer aldığı büstümüzü öncelikle ilçemize kazandıran hanımefendi Fikret Dağlı Tüzümen'e ve eşi yazar Cuci Tüzümen'e şahsım ve belediyemiz adına çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Aslında bugün burada layık olan abimiz ve değerli iftarımız Aydın Ilgaz'ın burada olup bu büstü açmasıydı. Bizim Cide olarak gönlümüzden geçen buydu ama Aydın abimiz önemli bir ameliyat geçirecek dizinden. Bir rahatsızlığı var. Kendisi sizlere çok çok selam söyledi. Ben de belediye başkanı ve vekili olarak bu güzide eserin açılışını yapıyorum. Tabii Rıfat Hocam için bir şeyler söylemek istiyorum ama burada üstadımız, hocamız, Tuğrul hocamız varken ben kendimi kenara alıyorum. Sözü de Tuğrul hocamıza bırakıyorum.
Çok teşekkür ederim. Başkanım çok zarifsin, çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Azız ama kalplerimizin atışı yüksek. Bunu böyle biliyorum. Çünkü Cide bundan daha kalabalık, bunu da biliyorum. Rıfat Ilgaz da Cide'de bundan daha kalabalık, bunu da biliyorum. Ama ayaklarınıza sağlık, çok teşekkür ederim. Başkanın böyle bir şey öncülük etmesi fevkalade güzel bir şey. Bu güzel eseri yapan aileye çok teşekkür ediyoruz. Kuşku yok ki hepimiz Rıfat Ilgaz'ın çocuklarıyız. Yani kalbi insanlık sevdasıyla atan, eşitlik sevdasıyla atan, kardeşlik sevdasıyla atan herkes Rıfat Ilgaz'ın çocuğudur. Tıpkı hepimizin, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuğu olduğumuz gibi. Çünkü bunlar unutmayacağız ki hiç, bütün bunlar birbiriyle kardeş duygulardır. Bir ülkeyi kurmak, bir ülkeyi yaratmak, bir edebiyat yaratmak kadar ve bir edebiyat yaratmak, bir ülke yaratmak kadar değerli işlerdir. Bunları unutmuyoruz. Bu hep aklımızın bir ve kalbimizin bir yerinde duruyor. Rıfat Ilgaz kuşkusuz Cide'ye çok şey katıyor. Bunu ben İzmir'den, işte İstanbul'dan gelen, Ankara'dan gelen dostlarımızla da konuştuğumuz bir şeydir. Rıfat Ilgaz'ın Cide'ye katkısı çoğu zaman ve çok özür dileyerek Cide'nin Rıfat Ilgaz'a katkısından çok daha büyüktür. Ne olur Rıfat Ilgaz ipini bırakmayın. Rıfat Ilgaz ipine tutunarak yürüyün. Çünkü Rıfat Ilgaz'ın artık buna ihtiyacı yok ama Cide'nin ve bu güzel yürekli Cide halkının buna ihtiyacı var. Bu güzel başkanın buna ihtiyacı var. Onun için Rıfat Ilgaz ipinden tutacağız ve aydınlığa doğru yürüyeceğiz ve ülkemizi de o iple aydınlığa çıkartacağız. Ve tünelin ucu da göründü. Bunu söylememe gerek yok herhalde. Değil mi? Tünelin ucu, ışık orada. Işığa doğru hep beraber yürüyoruz ve bu yürüyüşümüz sürmeli, sürdüreceğiz. Heykeltıraşın adını bilmiyorum ama kutluyorum. Çok güzel bir çalışma. Olağanüstü güzel bir çalışma yapmış. Bunun niye altını çizdim? Hatırlarsanız çok büyük bütçelerle üstelik de ülkemizi yöneten Cumhurbaşkanı'nın heykelini yaptı kimi belediyeler. Aklınızdadır o kareler ne kadar olduğu. Demek ki Tanrı estetik algıyı, insanlığı sahiplenme güdüsünü solculara vermiş. Buna da yapacağımız bir şey yok. Bu da tanrısal bir şey. Buna da bir şey yapamayız. Başkanım çok teşekkür ederim. Bu heykel için de teşekkür ediyorum. Rıfat Ilgaz için atan kalbiniz için de teşekkür ediyorum. Var olun.
Teşekkür ederim.
Ha, şiir bir elbette buradayken onun aslında mücadeleye çağıran en değerli şiirlerinden biri, sürekli uyanık olmaya, ülke aydınını ve insanını uyanık olmaya çağıran bir şiiri. Aydın mısın? Biliyorsunuz ama bir de ben seslendireyim. Kilim gibi dokumada mutsuzluğu, gidip gelen kara kuşlar havada, saflar tutulmuş, top sesleri gerilerden, tabanından depremi kara güllelerin duyuyor musun? Kaldır başını kan uykulardan, böyle yürek, böyle atar damar, atmaz olsun. Ses ol, ışık ol, yumruk ol, kara yerler başına indirmeden çatını, sel suları bastığın toprağı dönüm dönüm alıp götürmeden büyük denizlere, çabuk ol, tam çağı işe başlamanın doğan günle, bul içine tükürdüğün kitapları yeniden, her satırında buram buram alın teri, her sayfası günlük güneşlik. Utanma, suçun tümü senin değil. Git 30'unda aldığın diplomayı, alfabetik çocuk ol. Yollar kesilmiş, alanlar sarılmış, tel örgüler çevirmiş yöreni, fırıl fırıl alıcı kuşlar tepende.
Benden geçti mi demek istiyorsun? Aç iki kolunu iki yana, o zaman korkuluk ol. Ama Cideliler korkuluk olmayacak, Cideliler Cumhuriyetimizi aydınlığa taşıyacak. Bakın buradaki sezginin altını çizmeden de ayrılmayayım. Bakın 60'lı yıllarda yazdığı bir şiirde nasıl yaşıyoruz bu olayı? Kara yeller başına indirmeden çatını, sel suları bastığın toprağı dönüm dönüp alıp götürmeden büyük denizlere çabuk ol demişti. Çabuk olmadık, bak ne oldu. Demek ki çabuk olacağız, Cumhuriyetimizi de bu yangından kurtaracağız. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başkanım, Nuri Bey'le birlikte bir alalım önce.
Selahattin abi müsaade eder.
Ondan
Ayrılık. Ha, evet.
Onlar senin de çok emeğin geçti. Geçin. Abi bir de sen.
Aslında şöyle bir şey yapacak. Şöyle bir etrafında
yuvarlak yapalım.
Buradan da çekilsin. Açık bırakalım.
Geniş açı var mı?
Evet, Yücel, buyurun Özgür. Hadi, hadi. İleride böyle nakış gibi işler biraz aceleye geliyor ama yine de çok güzel oldu.
Orası boşalt. Mehmet Bey çıkıyor. Ha, oturup çekelim.
Tabelayı alabilir
Sen neler yaptın?
Renci olarak.
Ha,
Evet, çok güzel. Mustafa abi buradan da bir çıkayım şu
O yazı zaten
Tabii hocam.
birazdan inince başkan inince Murat abi beni Hatice çeker misin?
Taraflar
Öykü demek. Romancı öykü.
Kanki bunu oraya aynı yerde bırakırsın.
Mehmet abi. Geç geç bak bu tarafa sen. Ortada ha şöyle. Ha. Başkanım sizi çıkartın size bakın orada. Buyurun. Gel gel ha şey Nurgül gel.
Orada fotoğraf çekmiyor.
Ya ben de geçeceğim. Niye?
Alıyorum. Güzel bir fotoğraf oldu.
Ömer Hocam. Ömer Hocam. Ömer Bey. Size
Görmeyin, unutuyorsun. Artık biraz da yaşlandı artık hafızalar biraz zayıflıyor.
Siz onları yalnız çekin sonra.
Ahmet. Şunu bitirsene.